Ayrı bir başlık açacağız. Tarımda özellikle taşıma maliyetlerinin yükselmesi, üretim maliyetlerinin artmasıyla birlikte artık büyük şehirlere yakın noktalarda ve şehirlerin içinde bir kent tarımı kurulması gündemde. Yeni Çiftçi Platformu kurucusu Emrah İnce ile birlikteyiz. Ayrıntıları konuşacağız. Emrah Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Merve Hanım. Merhabalar.
Teşekkür ederim. Özellikle bu büyük şehirlerde nasıl yapılabilir? Nasıl bir planlama ve çalışma var şu an?
Kent tarımı dediğimiz olgu sadece kentin içinde değil, sizin de bahsettiğiniz gibi kentin mücavir alanlarındaki elverişli yerlerden de faydalanarak oluşturulan bir model. Bu model dünya üzerindeki ölçeklerde büyüklüğe bakıldığında beş milyar hektar içerisinde, alan içerisinde yaklaşık şu an itibariyle altmış beş yetmiş milyon hektar alanda yapılan, yani büyüklüklere bakıldığında altı buçuk milyar tonluk bir tarımsal üretim olduğu düşünülürse bunun içinde yüz elli yüz altmış milyon ton pay tutan, yine bir yandan beş yüz yetmiş altı yüz milyon kişilik bir tarımsal iş gücü olduğu düşünüldüğünde bunun seksen seksen beş milyonunun dünyada kent tarımında çalıştığını biliyoruz çeşitli verilerden. Dolayısıyla özellikle enerji maliyetlerinin arttığı, günümüzde Birleşmiş Milletler Kalkınma Hedeflerinin ve sürdürülebilirlik olgusunun farkındalığının arttığı bu dönemde karbon ayak izimizi, su ayak izimizi indirmek ve sürdürülebilir tarım yapabilmek ve kentleri kendi içerisinde üreten kentler yapıp besleyebilmek ve maliyetleri kontrol altına alabilmek ve daha birçok olguyu gerçekleyebilmek adına ortaya çıkmış, bin dokuz yüz yetmişlerden beri ortaya çıkmış bir konsept bu. Türkiye de bununla birlikte tanışacak, bu olguyla, bunu daha da geliştirecek. Bakanlığın bu konuyla ilgili açıklaması ve destek politikası görüşleri ve e, aldığımız bilgiler var. Dolayısıyla kent tarımını önemsiyoruz. Böyle bir tarım çeşidi e, kırsaldan e, kente göçme neticesinde dünyada oluşan ve kentte yaşayan ama kırsaldan geldikten sonra kentte de aradığını bulamayan bir takım nüfusun ve profilin e, uğraştığı bir alan dünyada da açıkçası.
E, ne yapılabilir? Yani burada hani bugünden yarına da bunu yapmak kolay mı peki? Yani mesela hani İstanbul özelini sorayım. <clears throat> E, İstanbul özelinde de hani çeperinde de aslında çok fazla nokta kalmadı gibi İstanbul'a. Yakın ilçelerde mi yapılacak ya da yakın illerde mi yapılacak? Nasıl bir senaryo olabilir?
Öncelikle senaryo bu kent tarımında şöyle gelişiyor. Mücavir alanlarda e, henüz kullanıma açılmayan veya betonlaşmamış, tarıma hala elverişli alanların tahsis edilmesi ve yerel yönetimlerle entegre bir işbirliği. Bundan sonra e, sınırsız bahçelerin oluşturularak kentin içerisindeki çeşitli bahçelerin birleştirilerek burada e, microgreens dediğimiz küçük yeşillikler veya leafy crop dediğimiz yani e, yapraklı bitkilerin yetiştirilmesi. Bundan daha da önemsediğim, benim daha çok üzerinde durmak istediğim, okulda okuyan öğrencilerimizin kantinde satılan veya yemekhanede çıkan, çıkan yeşilliklerini üreten okul bahçeleri. Yine kurumlarda, özel sektörde, fabrikalarda çalışan işçilerimizin, çalışanlarımızın yemeğinde kullanılacak sebzelerin yine o fabrika alanlarında veya çatılarında oluşturulan alanlarla üretilmesi. Yani bizim çalışma hayatında veya yaşadığımız mahallelerde farklı fonksiyonlarla kullandığımız alanlarının kent tarımında birer üretim alanı haline dönüştürülmesi. Bu bir eğitim, bu bir süreç ve bu bir entegrasyonla birlikte gelebilecek bir konu ve yerel yönetimlerle halkı aynı zamanda üretici halk haline çevirebilmek, üretici hane haline çevirebilmek bir dönüşüm.
Ee, Emrah Bey, ben e, tabii biraz bu hal takip sistemini de sormak istiyorum. Çünkü e, ürünler özellikle e, gelene kadar, yani İstanbul'a da ya da farklı şehirlere de gelene kadar pahalandığı için maliyetlerden. E, dolayısıyla bu hal takip sistemi de önemli. En azından bu kış için fiyatları kontrol altında tutulabilir mi? Nasıl bir etkisi olur?
Hal takip sisteminin dayanması gereken teknolojik altyapı blockchain. Bu bir şüphesiz. Blockchain olmadan bu takip sisteminin hayata geçmesi olası değil. Yani bizim bilgi katarı dediğimiz uçtan uca datayı analiz edip bakabildiğimiz blockchain'in hayata geçmesi gerekiyor. Blockchain hayata geçince, hal takip sistemi hayata geçince dramatik düşüşler olacak manasında değil. Fakat fiyat hareketlerinin nerede oynadığını bir data, bir veri, büyük veri üzerinden görmek ve ona göre tedbirler almak gerekiyor. Bu hal takip sistemi belki bu uygulamalarıyla bunu sebep olarak e, o karşımıza çıkan bu enflasyonu önlemede çeşitli bize veriler sunacak. Fakat emisyonun azaltılması, üreten kentlerin ortaya çıkması farklı bir olgu ve hiçbir zaman o hal takip sistemiyle e, rekabet eden bir unsur değil. Zaten buna belli bir oranda dönmemiz gerekiyor.
Peki e, son olarak bu destekleri de sormak istiyorum. Özellikle desteklerin sadeleşmesi, e, bundan sonraki süreçte biraz daha e, hiç ekim yapılmayan alanlara da ekim desteği verilmesi gibi bir takım uygulamalar gündemde. Dolayısıyla bu gıda fiyatlarını nasıl etkiler en azından bu kış için?
Hep konuştuğumuz hususlar desteklerin sadeleşmesini çok çeşitli S T K'lar gündeme getirdi. Bakanlığımız da buna kanaat etmiş ki sadeleşecek ve bunun zamanında verilmesi, bir e, sezonu geçirdikten sonra değil, ayni verilecek, nakdi yerine ayni verilecek desteklerin ki özellikle girdilerin çok arttığı bu dönemde belki de üreticilerimizin almaktan imtina ettiği, alamadığı e, çeşitli girdilerin ayni olarak verilmesi de tarımda ayni kullanılmasını gerektiriyor. Yani siz bunu çiftçinin kaderine bırakmıyorsunuz, ayni olarak veriyorsunuz ve üretimde kullanılması ve verimliliğin düşmemesine sebep oluyor. Bunun dışında girdilerle ilgili belki önümüzdeki dönemlerde gene bir devletçilik politikasının gübre üretim alanında belki gübre şirketleri özelinde düşünülmesi gerekiyor. Çünkü bu ciddi manada e, üreticinin finansal e, mekanizmasını bozan bir yapı. Ben tüm bu destek mekanizmasının sadeleşerek aynı kısmını da içine katarak gelmesinin olumlu olduğunu, ileride bizi e, alan bazlı düşmekten veya tonaj bazlı e, düşmekten, üretimden geri kalmaktan bir müddet alıkoyacağını düşünüyorum. Bu, ama bunların sürdürülebilir bir politikayla desteklenmesi gerekiyor.
Teşekkür ederim Emrah Bey, değerlendirmeleriniz için sağ olun.
Sağ olunuz Merve Hanım. Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Emrah İnce'yi ağırladık bugün ve bu kent tarımına ilişkin son durumu konuştuk. Şimdi Tarım Kredi Kooperatifleri e,